Of, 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 sus ama sus, sus, sus.
Zeytin! Hadi kalk bakalım, hadi.
Beş saniye daha. Dört de olur.
Dört, üç, iki, bir.
Of ya, of ya, bu saatte kaldırılır mı?
<laughs> Hadi kalkma zamanı. <gasps> Bu odanın hali ne böyle? Yoksa taşınıyor musun?
Aman anne, bırak dağınık kalsın. Zaten yeniden dağılmayacak mı? Hem oda toplamak benim ilkelerime aykırı. İlkeler çok önemlidir diyen sen değil miydin?
Öyle ilke mi olurmuş Zeytin? Hem madem öyle peki. Ben de artık senin odana elimi bile sürmem. Sen de ilkenle mutlu mesut yaşarsın.
Bir an önce akşam olsa da size gitsek. Neyney de geliyor değil mi?
Geliyor.
Çok merak ediyorum. Bakalım neler öğrenmiş dans kursunda.
Zaten mükemmeliz. Bir de Neyney'den o meşhur dans hareketlerini öğrendik mi bizi kimse tutamaz. O zaman ne duruyoruz? Hadi! Nay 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 nay.
Nay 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 nay.
İşte Zeytin geliyor.
Mükemmel bir dans hocamız var. Beni yarın akşamki Kuğu Gölü gösterimizde baş balerin yaptı. Ay, dans hocamızı görmelisiniz. Tüm dansları biliyor.
Ben Proto, dans hocası Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve her türlü dansta mükemmelim. E daha ne olsun? Dararararam, dap dap, dip dip, dararararam, dap dap, mip mip.
İnanılmaz. Bize de öğrendiklerini göstereceksin değil mi Neyney?
Elbette. Siz hiç merak etmeyin.
Yaşasın!
O halde çatlak yumurtalar iş başında.
Tıstım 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 tıkıttım tıstım tıs. Woo, woo. Oo, annem sözünün eriymiş. Cidden toplamamış odayı.
Aa, ama bu odada adım atacak yer yok ki.
Evet, bu karmaşanın içinde nasıl dans öğreteceğim size? Öf Zeytin.
Ne olacak ki?
Of.
Tüm dağınıklığı bir yere toplarız, olur biter. Önce dans için uygun eşofmanlarımı bulmam lazım tabii. Şuraya bak şuraya.
Yok, burada da yok.
Ay!
Bak burada, bu kesin burada çıkarmıştım.
Of! O kadar aradık ama bulamadık. Zaten neyneyi kaybetsek bulamayız bu odada.
Hmm.
Herhangi bir şey giy de başlayalım artık.
Evet, yoksa dans provasına geç kalacağım. Baş dansçı olarak geç kalmam kabul edilemez.
Tamam tamam, her şey denetimim altında. Bana bırakın siz. Müziği açtım mı tamamdır. Şey tabii müzik çalarımı da bulmamız gerekiyor.
Of, olamaz.
Ama yine mi? Burada yok.
Nav nav nav. Burada da yok.
Ay, burada da yok.
Ha işte orada. Bakın bulduk işte.
Nihayet.
Şey sizden bir şey istesem.
Of!
Hadi, daha fazla dayanamayacağım.
Zeytin hadi.
Ay.
Ha ha. Tamam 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 şimdi aldım. Aha. Ha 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 ha.
Hop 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 hop.
Limon.
Evet, işte böyle. Hadi devam ediyoruz. Böyle bir, iki, üç.
Nasılız? İyiyiz ama değil mi?
Aferin. Evet, böyle.
<laughs> Oluyor mu? Oluyor. Şöyle oldu mu?
Şimdi de bir adım geriye.
Ha? Ha, ha, işte şimdi yandım.
Ay çok acıyor.
Nerede? Nerede? Neyi var yıldız dansçımın?
Ay bileğim.
Ne oldu?
Çok acıyor.
Ah, olamaz. Felaket. Dram.
Evet felaket. Evet dram.
Bu bilekle Kuğu Gölü yapamayız. Acaba ne yapsak? Hmm, aha, buldum. E, biz de aksak ördek dansı yaparız. Bak işte böyle. Hmm. Hop, bir adım öne doğru sekiyoruz. Sonra yana doğru bir aksak adım. Hop ve...
Uf, bu defa ucuz kurtuldum ama tamam. Aldım ben dersimi. Artık ilkem belli.
Neymiş ilken bakalım?
Temizlik nerede? Zeytin orada. Böyle bundan sonra.
Alo, uyumamıştın değil mi Zeytin?
Niye fısıldıyorsun ki?
Annem duyabilir, beni uyudu zannediyor. Ama ne yapayım, ancak kapayabildim şu televizyonu.
Çıt çıt teyzeye nasıl oldu da yakalanmadı?
Bu ses de ne?
Ee, gök gürültüsüdür.
Peki ya değilse? Ay!
İki dakikaya oradayım.
Ha?
Nerede o, nerede ha?
Aa, kim nerede?
Kim mi? Gecenin bir vakti bu sesleri çıkaran.
Be be belki de Babişko'dur. <laughs> Bu çok komik oldu.
Bence de. Tabii canım. Babişko bu saatte uyanık olur mu? Olsa olsa hırsızdır.
Ha?
Hırsız mı?
Ay, Zeytin ne yapsak? Polise mi haber versek? Annemi mi uyandırsak? Yatağının altına mı saklans?
Dur. Önce emin olmalıyız. Gidip araştıralım. Zaten bu tam da çatlak yumurtalara göre bir iş. Hadi. İşte dedektif Zeytin ve sekreteri Limon iş başında.
Alo, buyurun. Çatlak Yumurtalar Dedektiflik Bürosu. Hmm, demek öyle. Hmm. Ama niye ki? Ben neden sekreterin oluyormuşum?
Of tamam, ben dedektif olurum, sen de yardımcım olursun o zaman.
Tamam, alır.
Ah!
Zeytin, sesler alt kattan geliyor.
Bence de. Hadi gidelim.
Tamam. Hı?
Şşt.
Ne o? Korktun mu yoksa?
Korkmak mı? Kim? Ben mi? <laughs> Güldürme beni.
Zeytin perdeymiş. Ne bağırıyorsun?
Ses kaydı bir iki. Olay numarası sıfır sıfır bir. Cam açık. Perde uçuşuyor. Görünüşe göre şüpheli eve alt kat penceresinden girmiş. Yardımcım Limon ve onun peşindeyiz. Peki acaba o neyin peşinde?
Ha, Zeytin, sesler şu taraftan geliyor.
Hmm, bence de.
Ha, bu ışık da ne?
Eyvah! Hırsızın el feneri! Oh, hırsızın el feneri sanılan şey sokaktan geçen bir arabanın farıymış. Her şey kontrol altında. Ah.
Senin gibi cesur bir dostum olduğu için çok şanslıyım. Zeytin, sesler mutfaktan geliyor.
Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. E, affedersin, o laf bu durum için değildi.
Of, yürü.
Şimdi seni bir güzel mideye indireceğim. <laughs>
Zeytin, bu iş bizi aşar.
Yoksa bu...
Aa!
Eyvah!
Çocuklar, ne oluyor burada bakayım?
Anne.
Hay Allah, ne yapıyor mutfakta bu saatte? Hayatım, Limon.
Babişko? Anne?
Zeytin?
Ay Zeytin, ne yapıyorsun?
Zeytin, Zeytin o babişko. O benim babam.
Ay hayatım, bu mutfağın hali ne? Hem gecenin bu saati ne yapıyorsun burada?
Hiç. Şu yaptığın lezzetli diyet brokoli çorbası rüyama girdi de ondan ısıtıyordum kendime.
Hı.
Şaka tabii ki. Açlıktan midem guruldayıp durdu. Eh, kalkıp kendime bir sucuklu tost yapayım dedim. Eyvah! Tost yandı.
Ee, hırsız nerede peki?
Ne hırsızı? Ay şimdi anlaşıldı. Ee, gecenin bu saatine kadar televizyonda saçma sapan programlar izlerseniz olacağı buydu. Evet, tostlar yandığına göre kimler brokoli çorbası içiyor bakalım? Hı?